Yerelin gündemini tutmaya devam ediyoruz. Biraz önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne demişti? Bir buçuk gün kaldı. E bir buçuk gün kaldı ve yasaklar da gelecek ama biz yerelin gündemini ve adaylarını konuşmaya devam ediyoruz. İYİ Parti Eyüpsultan Belediye Başkanı Emel adayı elbette. Emel Bilenoğlu bizimle. Sayın Bilenoğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Allah söyletmiştir belki.
Belki de. <laughs>
<laughs> Hayırlı olacak inşallah hepimiz için. Hoş bulduk. Teşekkür ederim bugün burada ağırladığınız için.
Öncelikle Emel Bilenoğlu'nu bir tanıyalım mı? Kimdir, neler yapar?
Tabii ki. Tabii ki. Ben e, otuz bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Bartın Amasra'da doğdum. Annem Boşnak, babam Çorumlu. Dört kardeşiz, en küçükleri benim. E, otuz iki yaşında dünya evine girdim. İki tane evladım var, on yedi yaşındalar. E, Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi mezunuyum. Efendim iki bin on dokuzda Eyüpsultan'da Millet İttifakı'nın belediye başkanı adayıydım. yüzde kırk yedi nokta dört gibi muazzam bir oy aldım. Ne yazık ki ipi göğüsleyemedim ama o gün bugündür, yani bir Nisan iki bin on dokuz tarihinden bugüne kadar her gün Eyüpsultan halkıyla sokaklarda, evlerde, mutlu ve mutsuz günlerde bir arada olduk. Ne pandemi dinledik, ne e, hafta sonu, ne bayram tatili, hep beraberdik. Çalışmalarımızı sürdürdük. Bugün de e, İYİ Parti'nin Eyüpsultan Belediye Başkanı adayı olarak sürecimi tamamlamaya çalışıyorum. İnşallah seçimi kazanacağız. Ondan sonraki beş senede de Eyüpsultan halkıyla hayallerimizi gerçekleştirmek için yolumuza devam edeceğiz.
Eyüp'ün ismi değişti, Eyüpsultan oldu.
Evet.
Fakat halkı sultan gibi yaşıyor mu diyeceğim. Çünkü ekonomik krizde en çok konuşulan konu yoksulluk, boş tencere ve bu tencerenin seçime yansıyıp yansımayacağı.
Evet. Evet.
Siz bir önceki seçimden beri alandasınız. Sorunları biliyorsunuz. Bu sorunlarla mücadele etme konusunda da bir irade elbette gösteriyorsunuz projelerinizle beraber.
Evet.
Mevcut belediyenin şu anda borç, gelir ve borç dengesi ne durumda?
Evet.
Halk yeterince hizmet aldı mı? Ve sizin bu e, konuda öne sürdüğünüz ya da çözüm olarak sunduğunuz projeleriniz neler?
Evet. Şimdi öncelikle dediğim gibi beş senedir e, sokakta çalışıyorum. Derin bir yoksulluk var Eyüpsultan'da. E, Eyüpsultan çok büyük bir ilçe. Bir ucu Haliç'te, öteki ucu Karadeniz'de. E, çok farklı mahalleleri var. Konjonktür yapısı inanılmaz değişik. Bir grup e, çok varlıklı iş insanlarının yaşadığı bir mahalle. Ama bu mahallenin aynı zamanda bir tarafında orta seviye ve orta seviyenin altında yaşayan insanlar. Daha birinci bölgede e, Eyüp'ün köklü ailelerinin yaşadığı bir e, mahalle grubumuz var. İkinci bölgede bin dokuz yüz elli yıllarda, ellili yıllarda sanayileşmeyle Eyüp'e yerleşmiş e, bir kitle, e, çok kıymetli komşum var. Bunların her birinin ayrı ayrı problemi var.
Evet.
Ee, sadece derin bir yoksulluk değil, başka problemleri de var. Yani insanların e, hepimizin günlük hayatında yaşamadığı başka problemleri de var. Örnek vereyim mesela Rami Cuma Mahallesi'nde bir kadın arkadaşımızın beş tane çocuğu var. En büyük çocuğu ne yazık ki on beş yaşındayken daha e, saçma sapan, burada söylemek istemiyorum, bir suça karıştı. Uzunca bir müddet hapiste yattı. Eşi terk etti, çocuklarıyla baş başa kaldı. Hiçbir belediye başkanı adayı da belediye başkanı da hanımefendinin varlığından yokluğundan haberdar değil. Öncelikle ben Eyüp Sultan'da vatandaşların tanınmasını istiyorum. Yani belediye başkanı kendi ilçesinde yaşayan dört yüz elli bin nüfus genç, yaşlı, kadın, erkek insanı bilsin. Bu insanların başına bir felaket mi geldi? Bu insanların maddi sıkıntısı mı var? Bu insanların iş problemi mi var? Bu insanların hakikaten tapu problemi mi var? Kirasını mı ödeyemiyor? Evden mi atıldı? Bunları bilmenin de yolu teknolojiyi kullanmak. Biz Eyüp Sultan'da yaşayan insanların öncelikle yardıma ihtiyaç duyanlarını Eyüp Sultan Belediyesi'nde bir kart üzerinden tanımlamak istiyoruz. Yoksullukla mücadele ederken insanların onurlarını incitmeden mücadele etmek istiyoruz. Yani sizin de benim de var olan kredi kartımız gibi bir kredi kartı olsun ve buna onların aylık ihtiyaçları için belediyenin vermiş olduğu desteği direkt oraya puan olarak yatıralım istiyoruz. Bu insanlar da sizin benim gibi gidip o kartını dışarıda kullanabilsin istiyoruz ki diğer insanlardan farklı bir kategoriye girdiklerini hissetmesinler. Bunun için tabii Eyüp Sultan'da e, insanların Eyüp Belediyesi'ne ait marketlerden de alışveriş yapmasını istiyoruz. Ya da anlaştığımız e, küçük esnaftan da alışveriş yapmasını istiyoruz. Ama aynı zamanda bu kartı orta seviyenin üzerindeki insanlar da kullansın. Tek fark olarak kendi kredi kartlarına yükledikleri gibi kendi paralarını kartlarına yükleyip o parayla gereken alışverişini veya sosyal tesislerden yararlanma imkanını bulsun istiyoruz. Ki böylece aradaki sınıf farkını da ortadan kaldıralım istiyoruz. O kartların başka ne gibi getirisi götürüsü olacak? Götürüsü olmayacak da getirisi şöyle olacak. Mesela sosyal e, belediyecilik anlamında yapılan tesislerde o kartı kullanan Eyüp Sultanlı kadınlarımızın yüzde yirmi, Eyüp Sultanlı emeklilerimizin de yüzde elli indirim yap, e, indirim almasını sağlayacağız. Çünkü sosyal tesislerde gördüğüm kadarıyla çok pahalı. Şu anda Eyüp Sultan Belediyesi'nin sosyal tesislerinde iftar menüsü altı yüz seksen lira kişi başı. Çok ciddi bir rakam bu. İnanın orta seviyede bir ailenin bile dört kişi gidip iftar yapması konusunda düşünebileceği bir rakam. Hani Topladığınız zaman <laughs>
Aslında isterseniz bundan dört yıl önce dört kişilik bir aile belki şaka gibi gelebilir ama iki yüz elli üç yüz T L'ye e, iftarını açabiliyordu.
tabii çok rahatlıkla.
Şimdi çok daha uzağa gidersek daha e, az maliyetli oluyordu ama bu bizim paramızın artık değersiz hale gelmesiyle alakalı bir durum.
Tabii, tabii. Evet.
Şimdi önemli başlıklardan biri e, deprem.
Evet.
E, ve e, konut stoklarını elbette konuşuyoruz. Özellikle hasarlı, güçsüz olanları.
Hı hı.
Eyüpsultan'da böyle bir dönüşümün e, maliyeti ne olacaktır? Seyircimizden gelen soruyu hemen yönelteyim.
Evet. Evet.
Alibeyköy Merkez Mahallesi'nde tapu sorunu hakkında nasıl bir çözüm üreteceksiniz deniliyor. Orada yaşayan halk işgalci oldu eleştirisi de var.
Evet.
Şimdi mevcut belediye bununla ilgili herhangi bir tasarrufta bulundu mu? Ee, bununla ilgili nasıl bir adım attı? Siz atılmayan bir adım varsa e, karşılığında nasıl bir pozisyon alıyorsunuz?
Evet. Fatma Hanım, her şeyden önce iki bin on dokuzda ben e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da bir e, atılımıyla, bir kararıyla taahhütname imzaladım. Eyüp Sultan'da yaşayan e, tapu ve mülkiyet problemi e, içerisinde olan vatandaşlarımıza bir söz verdik. Dedik ki sizlere e, tapusu olan bir daireyi muhakkak vermek istiyoruz. Hala aynı noktadayım. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü Eyüp Sultan'da e, iki bin on dokuzda yapılan deprem e, çalışmasında da birçok mahallede riskli bölgeler var. Riskli olmayan mahallelerde de riskli binalar var. Yani e, az önce bahsettiğim iki bin, e, bin dokuz yüz ellilerde sanayileşmeyle birlikte ikinci bölgeye yerleşen e, arkadaşlarımızın, emekçi arkadaşlarımızın birçoğunun e, yaşadığı ve yaşamakta olduğu e, bir takım bloklar var. İsimlerini de verebilirim. İtfaiye blokları var, B K blokları var, Boğaziçi blokları, öğretmen blokları. Bu binalar artık süresini doldurmuş binalar. Acil olan, en önemlisi bunların hızlıca kentsel yenilemeye girmesini sağlamak. Zira diğer bölgelerde de çok sıkıntılı olan gecekonduda yaşayan vatandaşlarımız var ama onların inanın bana e, sağlık durumu diyelim, deprem süresinde yaşayacakları e, problem diyelim daha e, kolay atlatılabilecek bir problem. Öbür tarafta beş katlı, altı katlı ve yıkılmak üzere olan bir bina var. Bu tarafta da gecekonduda yaşayan arkadaşlarımız var. Hepsinin barınma hakkı var. Hepsi de hak sahibi. Biz de bunun için elimizden gelen mücadeleyi yapacağız ve insanların e, gelen, ne yazık ki üst üste gelen zamlar nedeniyle dışarıda kira ödemeye, yani ev kentsel yenilemeye girerken kira ödemeye ne yazık ki halleri yok. Devletin verdiği kira yardımı yetmiyor. Geçen gün e,
Eyüp Sultan'da kiralar ne kadar?
ya tam olarak ondan <laughs> bahsedecektim.
Geçenlerde Boğaziçi konutlarının önünde bir eylem vardı. E, karot alınmış binadan ve muhakkak suretle boşaltılması talep edilmiş. Suları kesilmiş. Yakın zamanda doğalgazları kesilecekti. İnsanlar isyan ediyorlardı. Biz on sekiz bin lira minimum kira Çırçır Mahallesi'nde nasıl çıkalım? Bu, bunun tek bir çözümü var biliyorsunuz. Stok yapı yapıp e, evlerinin süreci bitene kadar vatandaşlarımızı belediyeye ait stok yapılarda misafir etmek. Başka bir şekilde bu kaosun içinden çıkma ihtimalimiz yok. Aksi takdirde
Belediyenin stok yapacak alanı var mı? Arazileri var mı?
çoğu satıldı <laughs> ne yazık ki. Ama
Hangi gerekçeyle satıldı? Bunları çok merak ediyorum. Yani en nihayetinde bir belediyenin arazisinin olması bir güvencedir.
e, evet,
Birçok sorunu çözmek açısından.
evet birçok e, belediye arazisi e, türlü çeşitli <laughs> sebeplerle diyelim, vakti zamanında son beş yılda, ondan önceki beş yılda ciddi oranlarda satışı yapılmak suretiyle e, elden çıktı. Var hala bina şeyimiz, alanımız ama o alanlara da bir an önce e, hızlıca stok yapıları hazırlayıp insanların başını sokacak evlerini kentsel yenileme için yaratmak lazım. Aksi türlü e, ne bu kentsel yenilemeyi yapabilecek bir durumumuz var, ne de bu insanları depremden koruyabilme durumumuz var. Çünkü şartlar ortada. Minimum ev kirası on sekiz bin lira. Bu devirde ben emekliyim, on iki bin küsür lira maaş alıyorum, emekli maaşı. E şimdi memur maaşı belli, öğretmen maaşı belli, işçi maaşı belli. E kiraya bütün maaşınızı verdikten sonra, ki benim normal koşullar altında iş dünyasından gelen bir gelirim olmamış olsaydı on iki bin lira zaten şu anda standart bir e, ev kirasına da yetmiyor. Yani üzerine de bir altı bin lira e, ekstra para koymam lazım her ay.
Evet.
Dolayısıyla e, bu sürecin tek bir çaresi var: sosyal belediyecilik noktasında karar verici olmak.
Hepimiz aynı dertten muzdaribiz. Öyle ya da böyle ekranda olmamız ya da sizin işte geçmişinizde iş insanı olmanız ve bunun mücadelesinde bir gelir kaynağınızın olması, rahatlığınız bu ekonomik krizde bile kafi değil. Çünkü sınıflar arasında ciddi bir uçurum oluştu.
Değil. Aynen öyle.
O derin yoksulluğu derinden hissediyoruz. Genç ve kadın istihdamı da bu konuda çok önemli ve onların e, alanlarının açılması, biraz nefes alması, bu gençlerin geleceğimiz olduğunu bilerek gitmemesi için bir çaba görmemiz gerekiyor.
Evet. Evet.
Elbette bunun yine biraz önce başka bir belediye başkanı vardı Pendik'ten, İYİ Parti'nin, yine e, konuşurken bunu söyledim.
Öyle mi?
Bir gerçekliğimiz var. O gençleri burada tutabilmemiz lazım. Belediyenin görevi istihdam alanı açmak değildir elbette. İş imkanları, fabrikalar kurmak değildir. Fakat kadının hayatına ve gencin hayatına dokunmalıdır. Nasıl dokunacaksınız?
Evet. Öncelikle gençler ve kadınlarla ilgili projelerimiz var. Basit projeler yaptım. Yani devasa böyle gökten indirilmiş <laughs> projeler getirmek istemiyorum. Eyüpsultan'ın sorunları çok basit çünkü.
Bunları sadece içinde yaşayıp çözmek lazım, bilmek lazım. Gençleri bir kere belediye binasının içerisinde bir alan ayırmak istiyorum. Bütün inovasyon çalışmalarında bu çocukların belediyeye geri bildirimler yap, onlara görevler vermek istiyorum belediye ile alakalı. Ee, sahaya salmak istiyorum çocukları. Baksınlar, e, eksik olanı kendi gözleriyle görüp bize geri bildirimlerini yapsınlar. Yurt dışı danışmanlığı ver, vermek istiyorum gençlere. Yurt içinde üniversite danışmanlığı vermek istiyorum gençlere. Çünkü benim de iki tane genç çocuğum var. Bu danışmanlıkların da ne kadar pahalı olduğunun farkındayım. Ama genç arkadaşlarımdan da şunu istiyorum. Gidin üniversitenizi ister yurt içinde ister yurt dışında okuyun. Eğitiminiz bittikten sonra gelip ülkenizde faydalı birer insan olun, birer iş insanı olun. Kadınlar kısmına gelecek olursak, gençlerle ilgili daha çok projemiz var. Onlara yaz, kış, ilkbahar, sonbahar festivalleri yapmak istiyorum. Eyüpsultan bunun için çok elverişli bir yer, çok gencimiz var. Benim de ekibimdeki genç sayısı inanılmaz yüksek. Kadınlar konusuna gelince istihdamda kadınları en çok yoran veya kadının sosyal hayatındaki en büyük çözemediği problem çocuğunu nereye bırakacağıyla alakalı. Her belediye başkan adayının en önceki e, vereceği vaatlerinden bir kreş yapacağız. Evet, kreş ama yapalım. Yani yapacağız, tamam yapacağız ama yapmıyoruz. Bir tane iki tane olmaz. Her mahallede muhakkak suretle kreş olmalı. Ama kreşin bir görevi daha olmalı.
Nedir?
Ben çalışmamayı tercih ediyorum diyelim. Fakat hastaneye gideceğim. Çocuk üç yaşında. E anneme mi bırakayım? E annem hasta. Teyzeme mi bırakayım? Uzakta. Kreşe iki üç saatlik oyun içinde çocuk bırakabilme yeteneğine sahip olmalıyız. Kadınlar için bu çok büyük bir ihtiyaç. Yoksa eve bağlanıp kalıyoruz. Hiçbir sosyalleşme noktasında e, faydalanamıyoruz, bulunamıyoruz.
Bulunamıyor.
Bunun için de bir kadın gözüyle eksiklikleri görüyorum. Kadınlarımıza da inşallah çok güzel çözümler getireceğiz.
Tüm kadın adayları çok çok önemsiyorum. Çünkü bu kentin kadınlar tarafından yönetilmesi ya da eğer bir erkek yönetecekse dahi bir kadının konfor alanını yaratacak şekilde yönetebilme kabiliyetinin olmasını önemsiyorum. Ve size öncelikle elbette sorunlardan biri de ulaşım ve altyapı.
Evet.
E, trafik yine Eyüp için de keşmekeş durumda. Göktürk'ü düşününce mesela özellikle o civarda da bir ara ben çalışmıştım ve orada da sıkıntılar vardı.
Evet.
Fakat baktığımızda genel olarak ulaşımla ilgili ve altyapı ile ilgili e, projeleriniz neler ve çözülmesi gereken problemler var mıdır?
Var tabii. Şimdi öncelikle e, bir otopark problemimiz var. Otopark problemimiz olduğu için çok çok kritik bir şeyden, caddeden örnek verelim. Cengiz Topel Caddesi.
Evet.
Cengiz Topel Caddesi Akşemsettin'in en önemli caddelerinden biridir. Ee, geçtiğimiz bir, bir buçuk yıl önce de prestijli cadde olması adına bir çalışma yapıldı. Fakat daha da kötü bir hale geldi. Oysa caddenin başına E, iki tane yer var. Biri Parseller Spor Kulübü, öteki e, yeni yapılan yüzme havuzu. Bunun altına otopark yapılsaydı, oradaki esnafların bütün gün orada duran aracını otoparka bırakma zorunluluğu getirseydi belediye başkanı, oradaki alanı daha genişletip caddeyi güzelce ne, yani inanın taş döşeyerek sonuç elde edelim. Lütfen beton dökelim, taş döşemeyelim. Çünkü döşediğiniz taşları iki sene sonra öteki belediye başkanı gelip kaldırıp bir daha döşüyor. Ben e, çözümlerin bir daha tekrarlanmamak üzere yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bunların her biri milli servet. Her biri sizin ve benim verdiğim vergiler nedeniyle e, oralarda kullanılıp onların da işte...
Şu konuyla ilgili e, Almanya Bremen'de çok efsane bir hikaye var.
Buyurun.
Anlatmak isterdim ama sürenizi çalmak istemiyorum.
Peki.
E, çünkü önemli. Devam edin. Bir sorum daha olacak hemen.
E, trafik probleminin yanı sıra bunları çözebiliriz. Ben e, biraz yerin altını kullanmak istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ortak çalışarak. Çünkü yerin üstünde çözüm yapamıyoruz. Yer yok.
Evet.
Her tarafta olmuş vaziyette. Yerin altını özellikle Ali Beyköy Meydan ve e, Eyüpsultan Meydan noktasında kullanmak istiyorum. Cengiz Topel Caddesi'nin başına da çok güzel bir entegre e, Eyüp Belediyesi'nin çalışmalarını sürdürebileceği bir grup kurmak istiyorum. Orada alt katları derin otoparklarla, üst katlarında e, vatandaşların taziye evi, kreş ve Parseller Spor Kulübü'nün alanını yukarıya doğru çekip biraz kat vereceğiz onlara. Üçüncü, dördüncü kata koyacağız. Değişik bir şey yapmak istiyorum. Onların da çünkü tribünleri yok. Tribün de yapmak istiyorum oraya. Dolayısıyla güzel bir çalışma yapacağız. Bütün sorunlarını çözmek istiyoruz ama bir projemiz var, ring hattı koymak. Şu anda uygulanan entegre e, sistem nedeniyle bazı otobüs hatları kaldırıldı. Vatandaşlarımız ne yazık ki çok ciddi sıkıntı çekiyorlar. Biz belediyeyi aldığımız zaman ring hatları koymak istiyoruz. Eyüp içerisinde rahat ulaşım için. Bunu da yapabiliriz. Ee, çok da keyifli olacağını düşünüyorum. Vatandaşların da çok işine yarayacağını düşünüyorum.
Ee, önemli başlıklardan biri özellikle şeffaflık. Belediye yönetimde şeffaflık.
Evet.
Gelir gider dengesinin biliniyor olması, halkın parasının halk için kullanılması.
Evet. Evet.
Bununla ilgili e, nasıl bir girişimde bulunacaksınız? Başladınız, belediye başkanı oldunuz, iktidarı, yerel iktidarı aldınız ve ardından e, tüm verileri açıklayacak mısınız?
Evet.
İhaleler hakeza açık olacak mı?
Evet.
Bunları da merak ederiz.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu seçimde e, belediye meclis grupları e, biliyorsunuz e, yüzde kırk sekizi tamamlaması gerekiyor ki belediye meclis grubunun muhakkak suretle tek partinin e, vereceği oylarla bütün önergeleri geçirebilmesi için. Ama bu seçim öyle olmayacak. Yani üç veya üçten fazla farklı partinin meclis üyelerinin e, mecliste olacağı bir sistem geliyor şu anda karşımıza.
E, dolayısıyla öncelikle bu üç veya üçten fazla partinin meclis üyeleri bence işi çok sağlam tutacaklar diye düşünüyorum. Artık bir belediye başkanının kendi meclis üyelerine hadi arkadaşlar bugün bunu oyluyoruz, gidelim bitirelim şu işi diyebileceği bir durum söz konusu değil Eyüp Sultan'da. Kim kazanırsa kazansın ben de kazanacağım <laughs> noktasında eminim ve bunun da böyle olmasından mutluyum. Ama biz kendi arkadaşlarımızla şunu yapmak istiyoruz. Her sene açık bir şekilde gelir ve gider tablomuzu vatandaşla paylaşmak istiyoruz. Nerelerde ne yatırımlar yaptık, nerelerde ne harcamalar yaptık, nerelerden ne kazanımlar geldi, ne kazanımlar gitti. Ee, onunla ilgili de şunu söylemek istiyorum. Eyüp Belediyesi zengin bir belediye ama ne yazık ki İşçilerimiz orada çok büyük stres altında, hem maaşları noktasında hem de e, sosyal hakları noktasında, özellikle senelik izinleri noktasında ciddi problem var.
Hı hı.
Ben onlara bir söz vermiştim, buradan tekrarlamak istiyorum.
Buyurun.
Net maaşlarını içinden bütün kesintileri çıktıktan sonra minimum otuz beş bin lira yapma kararı aldık arkadaşlarımıza ve bunu uygulayacağız.
Hı hı.
İzinleri konusunda da içeride izin tutmayacağız. Herkesin hastası veya herkesin cenazesi olabilir. O izinler ayrıdır. Ama insanın senelik on beş günlük izni onun dinlenmesi için bu şekilde planlıyoruz. Bunu da buradan söylemiş olayım. Belediye şeffaf, net ve işçisiyle, çalışanıyla arkadaş dost olacak.
Siz e, Mimar Sinan gibi önemli bir üniversiteden, güzel sanatlardan mezun bir hanımefendisiniz.
Evet.
E, ve kültür sanat bakımından da Eyüp Sultan'ın bu potansiyelini bildiğiniz için festivaller dediniz.
Evet.
Ama ben de önemsiyorum. E, nasıl bir dokunuşta bulunacak Emel Hanım? Çünkü e, bir de geçmişi var bu konuyla ilgili, e, birikimi var ve e, ilk yüz günde belki hepsini anlatamazsınız ama iki dakikalık bir süremiz kaldı.
Evet.
Önemli bulduğunuz projelerinizi de dinlemek isteriz.
Tabii ki. Şimdi Eyüp Sultan'da kültür sanat açısından e, ikinci ve üçüncü bölgede çok ciddi şeyler yapılıyor. Birinci bölge bizim camimizin bulunduğu bölge. Orası bizim maneviyatımızın en yüksek olduğu bölge. Dolayısıyla birinci bölgede e, başka türlü çalışmalar yapmak istiyoruz. Eyüp Camisi'nin mesela biraz daha görünür olmasını istiyoruz. Orada bir düzenleme yapmak istiyoruz. Çünkü Eyüp Camisi insanların Ümre'ye veya hacca gitmeden önce gelip ziyaret ettikleri çok mukaddes bir yer. Dolayısıyla birinci bölgeyle ilgili yapacağımız çalışmalar daha farklı ama ikinci ve üçüncü bölgede özellikle e, üçüncü bölgede bir gözümüze kestirdiğimiz alan var. Orada bütün vatandaşların sosyalleşmesi için çok güzel etkinlik planladık. Gelsinler, bu devirde artık bir konsere gitmek çok zor. Eyüp Sultan'da tiyatro yok, tiyatroya gitmek çok zor.
Bunların tamamını ilçemizdeki sosyalleşmek isteyen insanlarımıza belediye olarak sunmak istiyoruz. Bu arada unutmayayım, burada kendi projelerimin arasında var. Eyüp Sultan'ın Kemerburgaz Göktürk bölgesi özellikle İstanbul'un tamamından sokak canlılarımızın, köpeklerimizin özellikle getirilip bırakıldığı bir bölge haline geldi.
Evet.
E, patili dostlarımız için çok keyifli bir projemiz var.
Nedir o?
E, öncelikle söyleyeyim, çocuklarımızı yerinde aşılayacağız. Onlara travma yaşatmayacağız. Ama her birinin kısırlaştırılması için de elimizden gelen mücadeleyi yapacağız. Demans olmuş çocuklarımızı e, bir özel bir alan yapmak istiyoruz. Orada misafir edeceğiz. Ya da ilçemize getirilip atılmış, özellikle evde bakıldıktan sonra atılmış çocuklarımızı orada misafir edeceğiz ve onları da tekrardan sahiplendirmek istiyoruz. Sokaklarda kalmalarını istemiyoruz. Benim de çok güzel bir çocuğum var evde. Çok kıymetli benim için.
İsmi?
Pablo, Pablo Bey, efendim çok seviyoruz onu ailece.
Pablo.
Dolayısıyla e, patili dostlarımızın beslenme e, noktalarını da çok özellikle e,
Sahiplenme noktasında e, özellikle veteriner hizmeti ve mama desteği verilecek.
evet, evet, evet.
Hı hı. Bu önemli bir şey.
E, bunu çok istiyorum.
Yani gerçekçi olması gerekiyor.
Tekrar bırakılmaması adına veteriner ve mama desteğini vermek istiyorum. Ancak beslenme noktasında Göktürk'te şu anda şöyle bir problem var. Yol kenarına patili dostlarımız için e, yem bırakılıyor, yemek bırakılıyor ya da diyeyim. Hı hı. Şu anda ciddi miktarda yaban domuzu da gelip o yemeklerden yemek için şehre inmeye başladı ve tilki şehre inmeye başladı. Bunlar yabani hayvanlar. E, çok ciddi problem olabilir.
Aslında o inme sürecini de düşündüğümüzde orada da bir açlık hali var. Çünkü yapılaşma çok olduğu için hayvan kendi evini bırakıp yol kenarına geliyorsa orada başka bir problem var elbette.
Evet, çok fazla. Evet, e bir de kolay yemek orada, hani avlanmasını gerektiren bir durum yok.
Evet.
E, dolayısıyla bunları da düzenleyeceğiz tek tek.
Peki süremizin sonuna geldik. İYİ Parti Eyüpsultan Belediye Başkan Adayı Emel Bilenoğlu. Çok teşekkürler, başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ve bu dilimin de sonuna geldik. Gün izinde Türkiye'nin ve dünyanın öne çıkan başlıklarını sizlere aktarmaya çalıştık. K R T'den ayrılmayın, haberleri K R T'den alın efendim.